Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz. Bu hafta sanırım ETS 2 hiç oynamadık diye hatırlıyorum ama bugün bir 40 ayakla ETS 2'de böyle güzel virajlı yollardan gideceğiz arkadaşlar. Neredeyiz haritamızda? ETS'nin kendi orijinal haritasındayız ve Bulgaristan'dayız. Pirdop. Bulgaristan'a bağlı burası herhalde. Bulgaristan'a bağlı sanırım. Pirdop'tayız ve buradaki şirketten şu böyle dağ yolu sanırım burası bildiğim kadarıyla. Böyle bir geçtim üzerinden dağ yolu gibi geldi. Buradan şuradaki şirkete gideceğiz. Kırkayak modumuzla bu virajlı yolların keyfini çıkartacağız arkadaşlar. Aracımın içerisine geçiyorum. Ve hızlıca yoluma çıkıyorum arkadaşlar. Bu arada şöyle, evet, sesim benim iyiymiş. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Bol bol yorumlar bekliyorum sizden. Geçenlerde R500 kırk ayak moduyla oynamıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Bugün de o gün söylemiştim zaten elimde iki tane kırk ayak modu var diye. Birisi de Mercedes Axor'du. Bugün de onunla oynayacağız. Ya tek sıkıntılı durumu biraz önce biraz onunla uğraştım. Yük alamıyorum. Yani yük alamıyorum. O biraz şey yapıyor. Bu arada navigasyonumuz yok sanırım. Şu üstteki navigasyonumuzu açalım abi. Yük alabiliyor olsaydık çok daha iyi olacaktı da. Yük alamıyoruz. O kötü. Şöyle 2, 4, 6, 8 şeklinde viteslerimizi ayarlayalım. Çünkü bir de gerçekten şey oluyor. Çok çabuk deviriyor. Bu arada sanki R500'den daha iyi gibi geldi bana bunun sürüşü. Böyle daha güzelmiş, daha keyifli gibi geldi. Yani sizler daha önce oynamadıysanız eğer bu modda bence bir denemenizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten sürüşü güzel. Yani yola takılmadan geçelim de.
Tabi bu şeylerde, bu 40 ayak modlarında R500 için de aynısını söylemiştim. Şöyle güzel bir egzoz sesi olsaymış çok daha iyi olurmuş bence. Çünkü bu tarz modlara, bu tarz kamyonlara özellikle egzoz sesi çok yakışıyor. Böyle ara gazı vere vere gitmek gerekiyor. Geçenlerde bir tane YouTube'da böyle denk geldim. Ücretliymiş sanırım o mod. Yani onu da ilerleyen zamanlarda alıp kullanabilirim. Sizlerle de paylaşırım. Gerçekten yani izlediğim kadarıyla videoda hoş bir sesi vardı. Ve yük falan da alabiliyorduk sanırım ona. Yük seçenekleri falan da var. Gördüğüm kadarıyla. Onu da bir önümüzdeki hafta tekrar bir kontrol edeyim de. Olmazsa onu alıp onunla bir oynayalım. Bir keyfini çıkartalım. Hop, çok hızlı giriyoruz. Devirden düştük. Sanırım yani bir haftadır ETS oynamıyorum herhalde. En son ne zaman oynadık? En son tabii pazar günü Yusuf Eren Kaptan'la otobüs sürdük. Ondan sonra bir daha oynamadım sanırım hiç. Şimdi oynuyorum. İşte araya Assetto Corsa sıkıştırdık. Onun dışında yeni çıkan taksi simülatörü sıkıştırdık. Onları oynamaya başladım bu arada. Assetto Corsa'da böyle deneme sürüşleri falan yapıyorum. Orada biraz daha böyle profesyonelleşmeye çalışıyorum açıkçası ve oynaması gerçekten kolay değil. Yani oynaması gerçekten kolay değil. Alışması zaman alıyor. Ondan dolayı Assetto Corsa'ya bu aralar biraz sarmış durumdayım açıkçası. Bir sürede taksi simülatörle devam edeceğiz zaten. Taksi simülatörle oynayacağız. O da yeni çıkan bir oyun. Bug'ları var şu anda. Hataları var. O hatalarını giderecekler. Hatta yapımcılarla böyle bir kısa bir mailleşmemiz oldu. Birkaç mailleşmemiz oldu. Var olan hataları giderdiklerini yazmışlar. Ama yani oynamaya devam edeceğiz. Oyuna güncelleme geldikçe o hatalar zaten ortadan kalkacak gibi görünüyor. Ama bu sağ taraf nereye gidiyormuş ya? Gerçi orada bariyer vardı. Bariyer kalkmıyordur da.
Bu yolu hep merak etmiştim. Buradan bir geçeyim, buradan bir geçeyim, burada bir süreyim diyordum hep kendi kendime. Hatta kariyer serisinde bu bölgelere falan geldiğimizde bu yola girmedik ya, bu yola bir girseydik keşke falan demiştim kendi kendime. Şimdi onun için böyle bugün böyle bir ayrı bir video çekmek istedim. Öyle çok uzun bir video olmayacak. Şu an saat bayağı ilerledi zaten. Çok uzun bir video olmasın diye hem de bu bölgeyi oynamak istediğim için aslında bugün bu yollardan çektim ama keşke bir kar modu falan koysaymışım buraya, daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Şu an aklıma geldi. <clears throat> Yarın da efsane bir harita modu gelecek arkadaşlar. Yarın o harita modu ile ilgili bir video paylaşacağım sizinle. Efsane bir harita modu var. Yani gördüğüm kadarıyla çok güzel yollar var. Öyle görünüyor. Bakalım yarın da onunla bir video hazırlayacağım. Sizinle paylaşacağım. <clears throat> Buralar çok güzel yalnız ya. Yeşilliklerin içerisinden böyle gidiyoruz. Bir de kar olsaymış çok güzel olacaktı. Kar modu da keşke koysaydık. Neyse, olmazsa şey yaparız ya. Buranın bir dönüşünü çekeriz daha sonra. Kar yağdırırız. Karla birlikte çekeriz onu da. Karda döneriz. Yalnız şeyi sevdim. Kırk ayak modunu sevdim. Gerçekten sürüşü R500'e göre, yani Scania'ya göre daha güzel. En azından benim düşüncem. Ama tabii bir yük modu olsaymış. Yani böyle bir yük alabilseymişiz. Buna daha güzel olurmuş. Hop, yavaşlamamız lazım abi. Çok hızlı girdik buralara. Kamyonun içi de güzel. Böyle çok sade ve güzel. Ben böyle çok cafcaflı sevmiyorum zaten ya. Sade olacak abi biraz. Biraz böyle sade olacak. Böyle orijinal görünecek aslında. Tabii böyle bir kaplamalar falan yapıyorlar ya böyle döşlere, direksiyona falan. Onlar güzel oluyor ama böyle çok renklendirmemek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Burası da çok kısa bir yol da değilmiş aslında. Ama sağdan dere akıyor. Dere akıyor dere. Buranın manzarası çok güzelmiş ya yalnız. Hakikaten. Burası dikmiş bayağı. Abi bizi sollayacaktı da sollamaya korktu viraja gelince. <laughs> Bak bir geliyor bir duruyor. Güzelmiş burası, güzelmiş. Sevdim ben bu bölgeyi. Ya ben böyle yolları daha çok seviyorum ETS'de. Böyle yollar olacak. Böyle tek gidiş tek geliş. Dar yollar. <clears throat> Abi geçeceksen geç, kalacaksan kal ya. Niye öyle zorladın ki sen kendine, ben anlamadım yani. O geçemeyecek beni. Allah, dışarıya çıktık. <laughs> Dışarıya çıktık, direkt bariyerlere girdik ya. O yok böyle bir şey. Bu abi hala geçemedi bizi. Ya şu an var ya çok pişman oldum kar modu eklemediğime. Şuralara kar yağdırarak sürseydik daha güzel olacaktı. Hiç aklıma gelmedi kayda girmeden önce kar modu eklemek. Evet. Şirketimize gelmiş bulunmaktayız. Bakalım nereye çekelim. Sağ tarafta ne var? Şöyle bir girelim bakayım şuraya.
Burada abiler çalışıyorlar. İş makineleri falan var. Ha, burada şey var. Ama ben buraya geçebiliyor muyum acaba ya? Merak ettim. Ha, geçemiyorum. Tamam. Şöyle şeye çekeyim. Vurduk herhalde bir şeye de neye vurduk acaba bakayım. Arkada bir şey görünmüyor. Şuraya çekeceğim kamyonumu. Ondan sonra şey yapacağım. Bitireceğim. Bugün böyle bir kısa bir video olsun istedim ya. Yani şu an gerçekten saat geç oldu ve çok fazla vaktim de yoktu. Bugün böyle kısa bir video çekelim. Hem bu kırkayak modumuzu bir kullanalım istedim. Ne oldu? Niye gidemiyoruz? Bakayım niye gidemiyoruz? Neye takıldık? Bir şeye takılmamışız. Gitmiyor. Gitmiyor. Kaldık. Ama ben oraya gireceğim abi. Nasıl gireceğim? Şuradan gireceğim. He, orada duvar var, o yüzden giremiyoruz. Ya abi var ya, ben ne çekiyorum bu gizli duvarlardan ya. Hiç anlayamıyorum ha. Yani duvar olduğunu da düşünmüyorum. Orada araba var ya, oraya park edebilirim gibi düşünüyorum. Neyse biz de şöyle park ederiz. O yüzden gidemiyoruz. Ben de diyorum niye gitmiyor? Niye kaldık burada böyle? Evet arkadaşlar. Buranın manzarası da güzelmiş. Aşağıda ne var? Oo, oraya inemiyoruz ama değil mi biz? Şuradan bir bakayım. Evet, oraya inemiyoruz. Ama orada bir şeyler var yani.
Taş ocağı falan var herhalde. Neyse, güzel. Arkadaşlar, AXOR kırkayak sürüşü gerçekten güzel. Ben keyif aldım sürerken. En azından R500'den daha iyi diyebilirim. Bana göre ben öyle hissettim açıkçası. Sürüşü daha güzel, daha konforlu geldi bana. Bir de zaten bu yolu çok merak ediyordum. Bu virajlı yolu nasıl olduğunu. Şu anda tek pişmanlığım kar moduyla oynamamış olmak aslında. Kar moduyla girseymişiz keşke bu yola, daha güzel olurmuş ama dediğim gibi farklı bir videoda da buradan başlayıp kar moduyla birlikte böyle geliriz. Bu tarafa ana yola doğru geliriz, daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.